Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dur.
Salih balık aldı şöyle 2 kilo kadar. Şimdi onu kızartacağız. Birazını fırına süreceğiz. Ben kızlara bakayım anne.
Pişt, pişt.
Siz dövüşün Memo'yla.
Pıs. Ana!
Gel ablayı alalım gel.
Ana götürme götürme.
Ablayı alalım gel.
Götürme götürme, orada dursun.
Yok oradan baksın diye diyorum sana bulaşmasın.
Hı.
Gel ablalara bakalım. Gel. Senin telefonun nerede anne? Işığıyla şey yapayım.
Aha, tamam. Ha, su altına soğan koydum. Daha üstüne pul biber, ay karabiber attım.
Gel ablalara bakalım.
Daha üstüne de hamsiyi dizeceğim. Süreceğim kuzunenin içine. Canım öyle istedi. Mehmet oradan gözle. Oradan gözle.
Çadır yapıyorduk. Ama anne. Anne babam evde mi?
Gelir biraz.
Nerede ki?
Gelir birazdan. Hı.
Baba.
Hı. Balık aldı baba.
Ne çadırı? Evin içine ne çadırı kız? Ana.
Hayır, Zeynep'in yatağına.
Bunlar birleşti ya var ya.
Zeynep'in yatağına.
Eller bir yıkansın.
Yok, hala var.
Yatmaya giderler evlerine.
Anne bir şey diyorum.
Çukurçayır'da.
Hani sen bir tane tabak var ya, sen bizim eve getirdin mi?
Hı hı. Bak şimdi tabak soruyorlar bana. Duydun mu? Getirdim orada.
Tamam.
Hüma'nınkiyle seninkini birleştirdim.
Tamam.
Doğum gününe gittik. Nisanur'un arkadaşının doğum günü. Sen hem de şu yan tarafta komşumuz. Orada yemediler hiçbir şey. Dedim ben bunları alayım eve götüreyim. Şimdi soruyor hanım kız.
Hı.
Çocuk işte.
İyi götlerini toplamaya bir kişi lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Çocuklar o anda birbirlerini görüp kendilerini kaybediyorlar.
Yemeği unutuyorlar.
Aha, kendilerini kaybediyorlar.
Sen birazını yap. Bir tavalık da ayır anne. Bir tavasını döndürürüm ben şeyle.
Tamam. Bu yeter zaten ya. Bize yeter.
Baba. Mehmet bırak onu.
Anneciğim burada olmaz, odada.
O şeyi kırar kızım.
Bitti mi anne bunun?
Ah.
Un lazım mı?
Ama yok yok al git.
Unu da çekep atar.
Al git.
Beyefendi.
Tuz atmadın değil mi?
Yok.
Ha.
Al,
Yok yok atmayacağım.
atayım mı?
Atma. Benimkini atma kırar.
Tamam. İstediklerinizi yiyin, istemedikleriniz kalsın. Hüma'nın biri, Hüma'nın benim. Yani şey,
Oy.
ikisi karışık burada.
Daha da balık yemezler.
Artık. Mehmet burada değil, gel odada oynayalım hadi topunu. Odaya.
Abla şunlar senin de. Ben onu ısınmamıştım. Bu.
Hayır gelme. Gelme.
Şuraya. Yok şuraya koy. Bence şu tabağı da
Düşeceksin dur. Tamam bırak. Bırak ben kapatırım.
Gel buraya gel. Hala uyuyor galiba, gel. Ha? Hanım kızlar da teşrif ettiler. Hoş geldiniz. <laughs> Biz Mehmet'le erkenden kaçtık. Ablalar oyuna daldığı için gelmek istemediler bizden.
Evet.
Saat 6'ydı 7'ye kadar durmadan.
Evet, 7'ye kadar müsaade.
Ne?
Nisa, Mehmet'e de verin kızım poğaçadan, kekten.
Tamam.
Mehmet daha iyi yedi onlardan vallahi.
Ha.
Mehmet. Bu ne? Ne? Benim herhalde.
Al sür bunu fırının içine. Ay.
Şuna da mı soğan göstereyim? Biber var ya da. Ne bileyim, biber mi atalım?
Koyarsan koy.
Biber atabiliriz.
Yeşil biber.
Oo, olmuyor.
Atayım mı bir odun daha buraya?
At.
Abla yapar mısın?
Azıcık yanarsa tez şey yapar.
Elini al diye Hümacığım.
Hı hı.
Mehmet ne yaptın ağzına?
3 kilo var o zaman bu.
Aha, 3 kilo galiba. Çünkü bir o 2 kilo olsa diğeri de 1 kilo herhalde.
Evet, zaten babam 3 kilo oldu.
5 kilo alayım mı?
Uy, 5 kilo çöp oluyor zaten, yenmiyor da. Yani çöp olmuyor da kedilere medilere gidiyor.
Yo şey ya o kafa buluyor ben mi anlarım? Şeye koyardım dolaba. Sanki bir tane olacaktı o hafta.
Ben neden
Ney?
Hamsi vardı.
kendim kendim?
Yok.
Az bir şey.
Bilmiyorum ki. Hiç gözüme çatmadı. Kıvırcığımı yıkayayım. Onu da tavada döndürürüz. Salih nerede bir arayayım.
Ama oğlan hemen vermez. Oraya bırak bari.
Arayayım bakayım nerede. Gelmedi. Hüma böyle. Hamsi koydum tavaya. Neydi Hüma?
Mutlu başlama.
Sıçradı başlamaya. <laughs> Ters söylüyor orayı.
Hamsi koydum tavaya, çişleri başlamaya.
Şey Ayla Algan vardı.
Hamsi koydum tavaya. Ha.
O da öyle. Hamsi koydum tavaya, zıpladı oynamaya. Çok güzel söylüyordu o.
Başladı oynamaya.
O kadar bir tane çıktı televizyonda.
Ha şaka. Ha şaka. Hamsi koydum tavaya.
Kısmıştı.
Azıcık. Daha tam değil.
Soba niye böyle somurduyor?
Yağını sonradan mı ekleyeyim? Yo, iyi yanıyor bence ama. Somurtkan mı?
Bilmem.
Sildik de o kadar. Niye somurtuyor daha? Her yeri açık ama. Altı az dolu.
Onunla şey olmaz. Hüma halan da ver bir tane kek. Geldi baktı. Hüma.
Ayırın dedim ya, ayırırlar.
Bir tane halan da ver. O da sizin gibi çocuk çocuk. Uşak. Kızı.
Bakayım mı buna? Hmm.
Bunlar Meyrem'in kızının şeyine gittiler. Yaş günü varmış.
Doğum gününe.
Biz yapmadık o.
7 yaşına giriyormuş.
Nisanur'un arkadaşı var ya.
Zeynep.
İyi.
Benim de ablam sayılır.
Yağı sonra atacağım, olur mu?
Değil mi? O zaman çatal gibi bir şey.
Olur diyor. Şimdi diz.
Önce dizeyim dedim.
Ha Aliyans demesin şeyi. Ya.
Ama yapma.
Olur niye olmasın?
Yanından ağrı.
Ha.
Koyarım.
Dik.
Ya Hüma.
Dik.
Vallahi balık gözüme az geliyor ama.
Dik dik.
Oy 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 oy.
Biraz.
Memo. Alo. Biz sizi aradık telefonla, niye duymadınız?
<laughs>
Alo dedik, duymadınız bizi.
Vallahi mı?
Ha?
Neden?
Oyuna dalmışsınız.
Anne vallahi mı?
Mehmet'inle aradık, alo dedik.
Mehmet'le şakacıktan aradılar.
Ha. Allah.
Çocuklar oyuna doymaz.
Yine de 5 kuruş borçları kalırmış.
Ha.
Rahmetli annem öyle derdi.
Aynen öyle.
Ama anne çok az kaldı. 3-4 saat.
Vah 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 vah. <laughs>
Sabahtan beri durduk ya.
Anam bunları bırakacağın evin içine. Anam evi talan ederler.
Vallahi. Nisa'cığım tatildesin şimdi. O gelir oynarsınız arada.
Evin altından girerler, Meyrem'in evinden <laughs> çıkarlar.
Aynen öyle yapar.
Ana üçü de bir birleşti ya tamam.
Evet.
Maşallah çok bilmiş maşallah.
Feşer feşer hepsi.
Hı hı.
Hepsi feşer, biri değil.
Aynen aynen. Havlular hep yaylalara benziyor.
Yok ama güzel oynuyorlar ya.
Ha, uyum sağlıyorlar birbirlerine.
Bir araya gelince.
Damsi, damsi, ola bile damsi.
O şekerden var mı? Hı? Yok Hüma.
Hüma'nın var sadece senin için. Ay yok başka kalmadı. Alırız ama tatbakta oluyor ondan.
Böyle.
Ha, olurmuş oğlum.
Neydi? Anne bak.
Şekerden.
Böyle. Hani şöyle bir şey vardı.
Hı.
Gülçin abla vuruyorlardı.
Hı.
Değil mi?
Şeker davulu.
Evet.
Hmm.
Şeker davulundan hepsi düştü. Hı hı.
Hamsi koydum tavaya. Nerede Hüma?
Titredi başlamaya.
<laughs> Da gelsene.
Ben başka yemeyeceğim.
Tamam anneciğim. O tabağı götür mutfağa anneciğim. Mehmet çeker şimdi.
Ha, çeker döker.
Zaten 3 tane kek var.
Tamam olsun. Yenir. Bir şey olmaz.
Derma duman eder. Anne ben orada hiç tuvalete gitmedim.
Git o zaman geldiyse. Hüma iyi bir şeymiş gibi söylüyorsun.
Memo!
Var mı tuvaletin?
Ama burada gireceğim.
Anam kalanı da o ağzına attı da.
Hayır onu git mutfağa bırak.
Hayır.
Günah günah.
Neyse o kalanı ağzına attı.
Günah.
Bu tava ocağa oturmuyor. O yüzden bir de orada zor oluyor.
Hmm. Aha.
Burada daha iyi. Ocak düz.
Benimki de böyleydi de azıcık ben ortasını şey yaptıydım.
Nerede? Ne? Top nerede?
Ocak düz ya. Hani normal gazlı ocak olsa oturur bir şekilde.
Ha. Aynen.
Gel Mehmet.
Oturtturuyoruz da.
Aynen.
Anne saat 7'yi 28 geçiyor.
Aslında balık kızartmaya o şey uygun tavalar var.
Gördüm ben onu ya.
7'yi 35 geçiyor Nisa nasıl 7?
Hakmar'a gelmiş.
Hmm.
Aslında anne.
Ne?
Şey.
Böyle döndürmeli böyle.
Bir de şey tavasında iyi olur.
Ha evet.
Adını sen de o hani tabak.
Hı, hı.
Tava onlarda.
Şeylik yapacağım. Tek kişilik.
Aha, ağzını böyle kapak koyup çevireceğim.
Ha, anladım. Tabakla bile olur yani.
Aha, çevireceksin onu.
Porsiyonluk.
Hı hı, aynen.
Gel.
Krep tavası.
Aynen.
Olur.
Azıcık daha farklıları var onlar.
Az daha böyle yanı yüksek olsun.
Buna şey yapacaksın yazın.
O.
Patates, soğan.
Al hadi.
Yok patatesi boş ver. Patates bana yaramıyor. Fasulyeyi güzel dileceksin böyle ince ince. Soğan, domates, patlıcan. Böyle buharda pişireceksin ağzını kapatıp da. Var yemeğe git. Sağlık olsun.
Yağını şimdi yanından ağrı koyacağım.
Yetmedi mi?
Çok azıcık kaldı, bir avuç kadar.
Bak Nisa. Ah be yapamadım. Yapmayı verir misin?
Azıcık daha yıka istersem de şeyle. Ortasına dizersin.
Yaparım.
Burayı da boş bırakma.
Öyle değil öyle.
Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya.
Azıcık canlandı bak.
Ha, elenmek istiyormuş demek ki. Fırındaki de olur şimdi. Şey olmuştu çünkü.
Gördün mü?
Köyde ta eskiden şeyimde kaldı öyle. Babam rahmetli sacın üstüne diziydi.
Ben yaptım.
Ana sacın üstünde beyandan diz, beyandan al ye.
Hı. Akşam oldu.
Yatusu oldu olsun.
Yatsın değil mi bu?
Ha. Akşam mı kaldı?
Peki.
Kızım orta şey sanki böyle rüzgar gibi geçip geliyor orta şey vakit.
Çekil yüzünü.
Bağıra vakit tez geçiyor tez. Anlamıyorum hiç.
Al Nisa yap.
Bize göre mi öyle?
Oturuyorum, oturduğum saat şeyde yine vakit tez geçiyor.
Ben yaparım.
Bize göre farklı mı? Aynı. Hızlı hızlı geçiyor günler.
Ha.
Ah, ah.
Köylü karısına bak. Şey, balkonunda mı oturuyorlar acaba? Balkonun ışığı yanıyor hocanın. Gele. Hocanın evi işte o orada.
Abi bu arada sen bir şey fark ettin mi?
Balkonda ışık yanıyor. Rahmetli Ayşe Güvez'in evi.
Şu.
Kokusu var ya, çok güzel.
Olsun.
Abi.
Pişmiş işte şey ince.
Ya.
Salih de çok kızarmışını istemiyor. Az kızarıyor. Aslında yakmayacaksın. Al. Al, dur.
İlk defa bunun yanında oluyor.
Hele hele hele. Al, al.
Dur, kafanı vuracağım, dur.
Elleme.
Yağlı o, yağlı. Yağ.
Ya.
Yağlı, elleme. Kedi geliyor mu bak, kedi gelmesin, balıkları yemesin
Ya.
Bak gelirler şimdi.
kedi.
Yanına.
Sen al.
Nisa gol şimdi. Ayaksız şeyle.
Onun keyfine göre mi yapacağım? Ben kendi keyfime göre yaptım.
İkiniz mi yiyeceğiniz sadece? Biz de yiyeceğiz. Bizim için de getir, çatal getir, tabak getir. Tabağa gerek var mı bilmiyorum ama çatal getir. Herkes yiyecek.
Ayaksız Nisalar kalkın. Nisa gol şimdi. İkisine top atarım çok sert.
O zaman elindeki şeyi ver. Ver. Ver.
Cüz Mehmet. Sofra beklemez. Hadi buyurun gelin.
Aklın nereye gözün görüyor ama olmuyor işte.
Afiyet olsun.
Buyurun, buyurun gelin.
İkinci tavada pişiyor.
Beraber yiyelim, buyurun.
O üçüncü tava.
Evet, bu üçüncü tava, doğru diyorsun. Minnoş'la Minyon'un da burada bekliyor. Onlar da haklarını alıyorlar. Mehmet git doldursun onu. Nisanur'a ver, doldursun suyu.
Karabiber boğazıma iyi gelir ha.
Abla. Bir odaya git. Hayır. Bir şey yapmıyorsun ya. Abi. Ne?
Hamsiyi koydum tavaya, başladı oynamaya. İmamın şarkısı, türküsü.
Benim şarkım görmedim ki. O çok kısa.
Devamı da vardır da ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ne? Hamsi yok. Açtığım tavayı sonra alalım mesela kolonya gerek.
Sabırsızlar yiyecek.
Ha?
Sabırsızlar yiyecek.
Yo, acıktım. Yiyeceğim tabii.
Anne.
Allah beni dolandır oğluma.
Anne.
Ebbe.
Anne.
Memo.
Four. Ne yapıyorsunuz? Olay yapıyor. Yürüme. Ah.
Ne oluyor?
Kolay.
Balık ver. Bak. Al yere düştü.
Üçüncü tava.
Hayır olmaz.
Kaç, kaç oğlum?
Anne giderim.
Cız.
Hadi sen yine giderim.
Mehmet cız.
Abla al.
Pis oldu şimdi, sıcak, elleme. Elleme cız.
Bence kırım. Abla ben açarım istersen. Hayır ben açarım. Bak ben açarım.
Mehmet sakın elleme.
Ne yapayım? Al şunu çöpe at. Sen at. Sen. Nerede? Oraya. Ne?
Anne geldi işte.
Kim geldi?
Baksana.
Elimize sağlık. Bize afiyet olsun.
Hoşça kalın, dostça kalın. Gelin yiyelim buyurun.
Anne bir de bir şey diyeceğim.
Benim maskem sabırsızlanıyor.
Like atmayı unutmayın, bir de abone olmayı.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Önümden alıyorlar.
Evi ya, evi ya.
<laughs>